Babatorik.
Spor Toto Süper Lig'de Beşiktaş İnönü Stadı'nda Trabzonspor'u konuk edecek. Beşiktaş 35 puanla 6. sırada ve ligin zirvesinden oldukça uzakta ve kupa hedefiyle yoluna devam ediyor. Hafta içinde ilk karşılaşmasını 5-0 kazandı. Çeyrek final maçında Gaziantep Belediye ile deplasmanda oynayacak ve daha sonra Trabzonspor karşısına çıkacak. Trabzonspor ise 9 puanlık devre arasında yakaladığı farkın son kredisini de bu hafta Kayseri karşısında kullandı. 3-3'lük beraberlikle yine puan kaybetti ve Fenerbahçe ile puan puana geldi. Averajla ikinci sırada yer alıyor. Trabzonspor'un sezon öncesi tahminlerinde, puanlamasında belki İnönü'de bir 3 puan gerekmiyordu. Bir beraberlik yazılmış olabilir bu karşılaşmaya ama şu anda bir galibiyet şart gibi gözüküyor. Yarışın devamı ve ilerideki puan durumunda zorlanmamaları açısından çok zor bir maç olacak. Beşiktaş tabii puan olarak değil, daha çok prestij olarak bu karşılaşmaya bakıyor ve aynı zamanda da belki ucundan bir Avrupa sıralaması yakalama şansı var. Dün oynanan Antalyaspor karşılaşmasının sonunda Necip'in kenardan gelen talimatla ikinci sarı karttan kırmızı kart görerek oyundan atılması, yani cezasını Antep maçında çekip Trabzon maçında forma giyebilecek duruma getirilmesi kenar yönetimin de Beşiktaş'ta bu karşılaşmanın önemini kavradığını gösteriyor. Dolayısıyla Beşiktaş da çok fazla eğilmeyecektir. Özellikle de taraftarını barışma anlamında bu karşılaşma çok önemli bir maç Beşiktaş açısından. Son iki sezon İstanbul'daki karşılaşmalardan beraberlik çıkıyor Beşiktaş-Trabzon maçından. Ondan önceki Beşiktaş galibiyetlerinden önce Trabzonspor'un son galibiyeti 2006 sezonunda. Dolayısıyla 5 senedir Trabzonspor İstanbul'da galip gelemiyor. Bu sezon kupada karşılaştı iki ekip. Trabzonspor'un bir şekilde aslında gruplardan çıkamayıp kupadan elenmesinde Beşiktaş'a bu karşılaşmada 2-1 yenilmesinin büyük rolü var. İkinci yarının başındaydı bu karşılaşma. Her iki takım da hazırlık devresinden yeni çıkmıştı. Trabzonspor'un aslında üstünlüğüyle geçti oyun ama Beşiktaş golleri bulan taraf oldu. Trabzonspor'un ise bu maçlarda önce geçen hafta son saniyede Alanzinho'nun golüyle galibiyeti kurtardığını hatırlayalım. Bu hafta da Kayseri maçında öne geçmesine rağmen bir türlü ve maçın hemen başında öne geçmesine rağmen bir türlü istediği oyunu sahaya yansıtamadı. Karşı sahada baskı kuramadı ve Kayserispor'un usta ayaklarına çok fazla Engel olamadı ve Kayseri çok daha tek paslı ve çok daha seri şekilde Trabzon sahasına aktı adeta ve 3 gol birden buldular. Bu Trabzonspor adına oldukça büyük bir eksi bu hafta herhalde çalışacakları en önemli konulardan bir tanesi o. Çünkü Beşiktaş'ın özellikle ilk yarı maç başladığı zaman ki yıldız futbolcularının maça daha konsantre olduğu dakikalarda diyelim, ilk yarıda özellikle çok fazla adam eksilterek, hücumu geniş kanatlara yayarak, ortadan bir takım varyasyonlarla teknik kapasitesi çok yüksek oyuncular var Beşiktaş'ta. Trabzon kalesine gelmesi mümkün ve buradan bulacakları gollerle maçı ilk yarıda bitirebilir Beşiktaş diye düşünüyorum. Beşiktaş'ın en büyük özelliği özellikle de ikinci yarı başladığından beri ilk yarıda bitiremediği, ilk yarıda skor olarak gerekli üstünlüğü sağlayamadığı her karşılaşmada Beşiktaş zorluk çekti. İkinci yarılarda maçtan koptu. İlerideki Simao, Quaresma gibi oyuncular kanatlardan yeteri kadar geriye yardım etmeyince de orta sahası genelde çöktü. Bu ağırlıktan yararlanan rakipler de ikinci yarıda genelde sonuca gittiler Beşiktaş karşısında. Dolayısıyla Beşiktaş'ın buna dikkat etmesi lazım. Çok zor bir maç ama karşılıklı goller olacağını bekliyorum. Üst olmasını bekliyorum bu maçın. Her iki takımın da hem gol anlamında hem de defans anlamında çok ciddi zaafları var çünkü. Akla gelen ilk sonuç aslında beraberlik. Beşiktaş'ın bu karşılaşmadan galip gelmesi tabii ki prestij açısından çok önemli onlar için. Onun için yükleneceklerdir. Ama Trabzonspor'un da bu karşılaşmada en az bir puan alması onların avantajına. Dolayısıyla üst diyorum. Ama gollü bir beraberlik 2-2 gibi bir skor bizi şaşırtmaması lazım.
Babatorik.